Öncelikle neler yapmışlar ondan da bahsedelim. İstanbul merkezi 8 ilde çoğunluğu yabancı uyruklu 34 kişi yakalandı. 34 MOSSAD ajanı yakalandı. Ne yapmış bunlar peki? Sosyal medya sitelerine veya sohbet gruplarına iş ilanı veriyorlar. İlk temastan sonra Telegram ve WhatsApp'tan iletişim kurdular. Ödemeler kripto para aracı ya da canlı kurye ile yapılmış. Türk istihbaratına hedef olmamak için de yurt dışında bir araya gelmişler. Burada buluşmamışlar. Elemanlar yurt dışında lüks otellerde, restoranlarda ağırlanmışlar. Ayrıca yalan makinesi testine de tabi tutulmuşlar. Yurt dışında elden verilen paralar için gizli bölmeleri olan çantalar kullanmışlar ve İsrail'den gelen özel ekip yurt dışında gizli haberleşme eğitimi vermiş bunlara. Elemanlara gizli haberleşme sistemleri de teslim edilmiş. Yani her şekilde ajanlığa hazır bir organize halinde 34 kişiden de bahsediyoruz ki operasyonlarda devam ediyor. Peki bunların hedefleri ne? Onlara da bakalım dilerseniz. Öncelikle neyi amaçlıyorlardı? Birincisi, Türkiye'de Filistinliler ve aileleri yabancı şahıslara yönelik veri tabanı oluşturulması, hedeflerin IP adreslerinin toplanması, hedef bölgelerdeki kameraların tespit edilerek hacklenmesi. Amaçladıkları bunlar. Özellikle birinci madde de önemli. Türkiye'deki Filistinliler ve ailelerine ulaşmak istiyorlar. Yani öyle bir soykırım ki dünyanın her yerinden resmen Filistinlileri silmek istiyorlar ve Hamas'a da bu şekilde ulaşabileceklerini de düşünüyorlar Türkiye üzerinden de. Diğer tarafta da işe aldıkları elemanlara neler yaptırdılar? İran ve Irak sınırından Türkiye'ye kaçak insan ve mal geçirilmesini sağlamışlar. Bilgisayar korsanı bulunması, güvenli ev temin edilmesi, eylemlerde kullanmak üzere ambulans şirketi ayarlanması, bilgi toplama, araştırma, takip hedef araçlarla GPS cihazı yerleştirme, bu işe aldıkları elemanları yaptırdıklarından bahsediyoruz. Darp, yaralama, soygun, kundaklama, tehdit ve şantaj, web sitesi kurma, yönetme, internet haber gazetesi tasarlama, yalan haber yayma, hep diyoruz ya dezenformasyonlar ülkemizde fazlaca var, sosyal medyada fazlaca var diye. İşte gördüğünüz gibi aslında bunların hepsi ajanların işleri. Bunun gibi dezenformasyon çalışmaları işe aldıkları elemanların yaptıkları. Detayları da bu şekilde paylaşmış olduk. MİT'in başarılı operasyonu sonucunda yakalanan bu MOSSAD ajanlarının da. Devam edelim şimdi aslında dünün önemli haberlerinden.